Merhaba, bugün e, İbrahim Dızman'la e, biraz masalları konuşacağız. Çünkü o annesinin e, anlattığı bazı masalları yavaş yavaş e, BİGAM kanalına yüklemeye başladı. E, ilk günde e, oldukça bizim için çok yüksek sayılabilecek yüzlü e, seyirci rakamlarına ulaştı. E, geçenlerde e, bir takipçimiz bizim e, videoların çok az seyredildiğini, buna üzüldüğünü yazmış. Doğrusunu isterseniz bana da seyirci sayısı fazla geliyor. Çünkü koyduğumuz e, filmler gerçekten e, öyle kolay filmler değil. Hani kedi videosu değil, hızlıca tüketilip işte birkaç saniye bakılıp keyfin çıkarılacak şeyler değil. Daha önce de İbrahim'le yaptığımız görüşmelerde belirttiğimiz gibi biz e, bir hafıza çalışması yapıyoruz aslında. Kent hafızası çalışması yapıyoruz. E, konudaki yeni bir adımla ilgili İbrahim'le konuşacağım. İbrahim'e diyeceğim, diyorum ki e, masalları derlemeye başlama nedeni neydi İbrahim?
Tabii ben, e, benim annem e, çevresinde masalcı diye bilinir. Aslında dedem, yani annemin babası köyünde, Kepekli köyünde masalcı diye bilinirdi. Annemin de demek ki eğilimi varmış ya da hafızası güçlüymüş. Bütün masalları belleğine almış. Biz çocukluğumuzda hep bunları dinleyerek büyüdük. Ama daha sonra ben üniversite yıllarında halk edebiyatı dersi görürken de masal, <laughs> masalların ne anlama geldiğini orada e, anladım. Sonra tekrar anneme anlattırmıştım. Hakikaten çok ilginç e, şeyler, Biga'nın kültürüne, geçmiş zaman yaşantılarına dair veriler vardı. Sonraki yıllarda da, yani yaklaşık bir on yıl önce kadar da belleğindeki masalların bir kısmını videoya almıştık. Şimdi parça parça onları yayınlıyoruz. Özelliği şöyle, şunun için bir anlamda yayınlıyoruz. Anlatılan masallarda önümüzdeki haftalarda da izleyenler görecekler ki Biga'nın inanç sistemine, geçmişteki inanç sistemine ilişkin, yaşam biçimine ilişkin, Bigalıların hayata bakışına ilişkin çok değerli veriler var. Yani antropolojik ve e, etnolojik veriler var. Bugünkü Biga'yı oluşturan kültürel temelin ne olduğunu anlatan bir takım veriler var. Bu anlamda değerli. E, az önce senin de dediğin gibi bunun geleceğe kalması gerekiyordu. E, bu nedenle de fazla saklı kalmasın, yayınlayalım dedik. Burada bir şey daha ben e, vurgulayayım. E, önceki yıl seninle birlikte yaptığımız Poliksena belgeselinde de e, annemin bir, bir, bir masalını kullanmıştık. Hatta yola çıkış noktamız o olmuştu. O masal Poliksena'yı anlatıyordu. Poliksena olduğunu bilmeden Kişiler değişerek ama olay birebir Poliksena Lahti'nin figürlerini anlatan bir masaldı. Onu da zaten e, yayınlayacağız. E, belgeseli izlememiş olanlar görecek. Bu anlamda Biga'yı anlama bakımından değerli bulduk bunları. Bu yüzden yayınlıyoruz.
Şimdi sen de ben de, ben yarım bıraktım ama sen de ben de Türk Dili Edebiyatı bölümlerine gitmiştik. Sen Trabzon'a gitmiştin, ben Ankara'ya gitmiştim.
Evet.
Bizde de halk bilim dersinde doçentlikten emekli oldu galiba. Atilla Erden diye bir hocamız vardı, halk bilimci. O Toroslar'da Türkmenlerle ilgili araştırmaları vardı çokça. O bize e, ilk yılın sömestr tatilinde efsane ödevi vermişti. Ben de Biga'ya geldiğimde birkaç efsane derlemiştim olabildiğince. Bir Ece Gölü'ndeki e, helak olan kavmin hikayesi ki Lut kavmini anlatır aslında. Bir de bizim Balıkkaya efsanesini de, şeyden, dayımdan, Nuri Çakar'dan de, e, derleyip götürmüştüm. E, orada şunu fark etmiştik. Aslında Türkiye'nin birçok yerinden gelmiş olan efsaneleri şöyle bir baktığımızda e, hemen hemen hepsinin kutsal kitap kaynaklı olduğunu, bunun küçük istisnaları olduğunu ve bu istisnaların da genellikle coğrafi özelliklerle sınırlı olduğunu öğrenmiştik. Çünkü unique diyebileceğimiz, benzersiz diyebileceğimiz iki tane efsane gelmişti. Biri bizim Balıkkaya efsanesiydi. İkincisi de Hatay'dan gelmişti. Ee, bir buzdağı varmış, bir de ateş dağı varmış. Ee, buzdağında bir e, taş var ama ateş dağından gelmiş gibi görünüyor. E, ateş dağında da bir taş var ama buzdağından gelmiş gibi görünüyor. Bu iki e, coğrafi özelliğin nasıl olduğuna dair bir efsaneydi bu da. E, bunu şunun için anlattım. Eğer ben o gün <clears throat> bu derlemeyi yapmamış olsaydım, e, Ece Gölü'yle ve e, bizim Balıkkaya efsanesiyle ilgili ki biliyorsun bu iki efsaneyi de bütün Bigalılar bilir. Bizim yaşımızdaki herkes bilir.
Bilir, evet.
Ama ben şeyde e, hatırlıyorum, bizim bu gazete arşivinde bakıyorum, oraya bile girmemiş bu efsane. Ya Balıkkaya efsanesi gerçekten yazılı dönemde bile sözlü kalmaya mahkum bir şey şu an itibarıyla. E, masallarımız da bunun gibi. Masallar, efsaneler gibi birer e, kültür öğesi ve sözlü kültür öğesi. Senin annenin anlattığı Poliksena masalı e, ne kadar arayıp sonunda evde bulmuştuk biliyorsun. E, bütün köyleri gezip sonunda sizin evde bulmuştuk onu.
Evet, evet.
Bunlar aslında senin de az önce ifade ettiğin gibi geçmişten kalmış olan ve bugünü belirlemiş olan özelliklerimizi bir biçimde yansıtan ürünler. Az önce anlattığım dil tarihte bize verilmiş ödevi niye anlattığımı da ifade edeyim.
O ödev benim aslında Biga tarihine olan ilgimi canlandırdı veya somutlaştırdı veya biraz bilimsel hale getirdi. Acaba bugün de ben yapıldığını biliyorum ama daha e, çekimli vesaire şekilde yapılamaz mı? Video çekimiyle yapılamaz mı? Her çocuğun elinde bir cep telefonu var ve bu cep telefonu çok da güçlü bir şekilde iyi filmler çekebiliyor. Tarih dersinde sözlü tarih e, uygulamaları şu anda müfredatta var. Ortaokul, lisede. Bunlar acaba e, Biga'nın geçmişiyle ilgili e, böyle ödevler çocuklara veriliyor mu? Veriliyorsa yapılan e, ödevler sadece yazılı olarak mı yapılıyor? Yani bir kameraya çekme veya bir ses kaydını alma şeklinde var mı? E, bunu merak ediyorum. E, İnşallah vardır ve yapılıyordur. E, İkinci olarak da bunun aslında alenileşmesinin çok faydalı olacağını düşünüyorum. Yani biz e, bu tip derlemelere herhalde her zaman e, duyurduğumuz gibi e, kanalımızı açık tutuyoruz, değil mi İbrahim?
Evet, evet. Bir örnek var. Örneğin Biga'nın Kurtuluş Savaşı tarihinin yazılmaya ilk başlanması bir lise ödeviyle olmuştur biliyorsun. E, bana ismi hatırlat, hatta sonra kitaplaştırdı onu. E, o zaman bir lise öğrencisi derleme yapıyor Şubat tatilinde. İlk işte Anzavur, Kara Hasan Çetesi, şu bu, sonradan böyle herkesin bildiği şeyler ilk o zaman kayda geçiyor. Masallar da böyle. Ben eminim ki bu son kuşak, yani şimdi yetmiş, seksen, seksen beş, doksan yaşındaki Bigalıların hafızalarında hala yaşayan masallar son şansımız. Onlar da hayattan ayrıldıktan sonra artık bilen, hatırlayan kalmayacak. Belki benim gibi, belki çok istisna bir iki kişinin kaydı olabilir. Bunları bize ulaştırmalarını istiyoruz ya da şimdiye kadar kayıt yapmamışlarsa bile ellerinde, senin de dediğin gibi herkesin cep telefonu var. E, kayıt kalitesinin, video kalitesinin bir önemi yok. Önemli olan temiz bir sesle bu kaydı yapıp bize ulaştırmaları. Bunları yayınlamak istiyoruz. Bunların geleceğe kalmasını istiyoruz. Çünkü gerçekten çok değerli. Şimdi önümüzdeki haftalarda e, annemin masallarını dinleyenler görecekler. Örneğin e, Avrupa'daki Cinderella'nın bir versiyonu Biga'da var. Şimdi <laughs> adını vermeyeyim, sürpriz olsun. Cinderella'yı anlatıyor. O kül kedisini anlatıyor ama başka bir şekilde anlatıyor Biga'da. Demek ki ta oradan buraya taşınmış. Veya çok eski bir eski Türk mitolojisi vardır. Aslında Yunan mitolojisi kadar zengin bir Türk mitolojisi vardır. Yeraltı dünyası vardır Türk mitolojisinde. Bir masalda yeraltı dünyasını anlatıyor annem. Demek ki ta Orta Asya'dan gelen, Efendim?
Aynı zamanda o masal Kusura bakma lafını balla kestim. Aynı zamanda o masal bana şeyi de hatırlattı. Yusuf meselini.
Evet, evet, evet.
Kutsal kitaplardaki.
Evet, onu da taşıyor, onu da belirtecektim. Hem bir e, çok tanrılı dönemden gelen bir kültürü var, hem de o Yusuf masalını, e, efsanesini anlatıyor. Kuyu var işin içinde ve benzeri. Çok ilginç bir sentez. Hatta masalın birinde Şahmaran'ı hatırlatan bir takım ögeler var. Orta Doğu mitolojisinden kaynaklanıyor. Bu bizim hep aramızda konuştuğumuz Biga'nın bir kültürel sentez olduğunu, her yerden aldığı göçlerle çok katman katman zengin bir kültürel sentez oluşturduğunun da çok somut göstergelerinden bir tanesi. İşte bu yüzden bir tek böyle annemin anlattıklarıyla kalmasın. Başkalarında hala var olan, yaşayan şeylerin de gün yüzüne çıkmasını istiyoruz. Geçmişi anlamak ve geleceğe aktarabilmek için.
Evet, yardım olursa güzel olur, olmazsa biz yaparız. Sorun yok İbrahim.
Yani ya da bize bildirsinler, biz gider çekeriz orada olduğumuz sürece.
Biz gider çekeriz, o da olur. Yani biz bu işi zevkle yaptığımız.
Benim, benim ninem, dedem biliyor desinler yeter ki.
Evet evet, yeter ki biri bir, işte bir masal bilen birini söylesin. Gidelim çekelim. Biz her zaman Biga'da olmasak da Biga'da, Biga'ya geldiğimizde vaktimizin önemli bir kısmını yine BİGAM için kullanıyoruz. Ee, bunu da zevkle yapıyoruz.
Evet, tabii en güzeli, en kolayı, bizi de rahatlatacak olan yöntem, eline telefon kamerasını, telefonu alıp karşısına ninesini, dedesini oturtup anlat bakalım demesi. <laughs> Evet, bunu çağrı Aslında olarak e, iletelim.
Çok eğlenceli, çok zevkli bir şey. Keşke herkes e, bunu kolaylıkla yapabilse. Bir de şunu hatırlatmakta fayda var İbrahim. İnsan ölümlü. Gerçekten şu BİGAM'da e, yaptığımız röportajlar sırasında ölümün nasıl bir yok edici olduğuna dair daha bir idrak sahibi olduğumu itiraf etmeliyim.
Hı hı.
Yani iki bin on beşte on altıda yaptığımız röportajda, ba-, ba-, röportajları hep diyorum ki ya iyi ki yapmışız. İyi ki yapmışız. E, rahmetli oluyor bazıları. İşte Ahmet Sucuka rahmetli oldu. Geçenlerde Meriç Hanım Kömürcüoğlu, Kömürcü rahmetli oldu.
Hayriye Hanım, evet.
Hayriye Hanım yine geçen haftalarda rahmetli oldu. Birçok kişiyi kaybettik.
Ziya gitti, gazeteci Ziya abi gitti, evet.
Evet. Evet. E, ama işte şöyle bir şey var. Artık YouTube'da e, onların bir sesi, görüntüsü, bir biçimde hayat kabul edebileceğimiz, yaşam belirtisi olarak kabul edeceğimiz, kabul edebileceğimiz bir yansımaları var. Yani e, keşke anneannem yaşasaydı da onu da ben çekebilseydim şimdi diyorum ama bin dokuz yüz seksen bir yılında kaybettik mesela. O dönemin teknolojisiyle yaptığım birkaç tane ses kaydı vardı. E, maalesef onlar da e, çalışmadı. E, ama e, Bugün yaptıklarımız bugünün kazancı. Keşke e, o zaman da daha uyanık olabilseydik. Sen benden uyanıkmışsın mesela. Süleyman Nalça'yla çok güzel bir röportaj yapmışsın. Şeyi bulamasan bile, ses kayıtlarını bulamasan bile yazdığın için kurtardın e, o dönemi. Süleyman Nalça'nın daha uzun yaşamasını, belleklerde daha uzun yaşamasını sağlayan bir e, iş yapmış oldu. Yani ailenizin, geçmişinizin, sizin, babanızın, dedenizin, ninenizin, annenizin daha uzun yaşamasını istemez misiniz? En azından belleklerde sizin torunlarınızın, torunlarınızın torunlarının sizinle ilgili bazı şeyleri yüz yıl sonra görmesini ve e, kendilerini daha köklü hissetmelerini istemez misiniz? Aslında bunun soru, bu sorunun cevabına evet diye veren herkesin bunu yapması çok basit bir şey olduğu için de, çok büyük bir çaba gerektirmediği için de çok iyi olacaktır diye düşünüyorum.
Evet, tabii biz e, odak olarak masalları e, konuşuyoruz ama şunu da yapabilirler. Ben kendi yaptığımdan örnekle yola çıkayım. Bu masalları anlatırken anneme e, dedim ki çocukluğunuzda ne yiyip ne içiyordunuz? Ya çocukluğunuzda ne oynuyordunuz? Gündelik hayatınız nasıl geçiyordu? Ya da işte o sen dedenden, babandan dinledikleri nelerdi eskiye dair? Ya da işte evlenmiş, Biga'ya gelmiş bin dokuz yüz elli yedide filan. bin dokuz yüz elli yedide Biga'da hayat nasıldı? Senin genç kızın da hayat nasıldı? Parklara gidiyor muydunuz? Sinemalara gidiyor. Her şeyi didik didik sordum. E, yaşlılar da anlatmaya <laughs> meraklıdır aslında. Her şeyi anlattırdım. Bunlar bugün kayıt altında. Ben e, aileme ilişkin birçok şeyi de annemden öğrenmiş oldum. Belki kamuoyunu ilgilendirmeyen ama benim aileme ilişkin şeyler. Benim oğlum onları zevkle dinliyor. Zaten bir kısmını kameraya o almıştı. Eminim bizden sonra gelecek olanlar da, bizim ailemizden olanlar da, aa, demek ki bunlar yaşanmış diyecek. Ben annemi, dedemi aslında yaşatmış olacağım. Kendimi bir ölçüde e, bu videolarla yaşatmış olacağım. E, bu da bizim için, e, bizden sonraki kuşaklar için mutluluk verici bir şey. Gurur verici bir şey olmasa bile mutluluk verici bir şey olsa gerek diye düşünüyorum. Bu e, işte izleyenler için bir fikir olsun diye bunu anlatıyorum. Her şeyi anlattırın büyüklere. Hiç basit, sıradan şeyleri. Bir kasaptır belki, kasaplığı anlattırın. Evde maşingayı ne zaman nasıl kuruyorlardı, ne yakıyorlardı onu anlatsınlar. Maşinganın üzerine ne pişiriyorlardı onu anlatsınlar.
Önce maşinganın ne olduğunu öğrenelim.
Masal olması şart değil. Her şeyi anlattırsınlar. Yaşlılar şimdi zaten kış günü evinde telefonu karşılarına koyup anlatırsınlar ve bize göndersinler. Biga'nın Biga Araştırmaları Merkezi'nde biz bunları en azından saklamış olalım. Kamuoyunu ilgilendiren bölümlerinde yayınlayalım ve dediğin gibi herkesi bir şekilde yaşatmış olalım.
Bigalı e, hemşerilerimiz de bir kendi ailelerine el atsınlar. E, Orada neler olduğuna dair bir şeyler yapsınlar. Biz bize yollamalarını istiyoruz ama bize yollamasınlar yahu, kendi Facebook'larında paylaşsınlar. Yani o da çok değerli bir şeydir. Dedem bana şu masalı anlattı dün akşam diye, ya niye Facebook'a kedi videosu dışında bir şey koymuyoruz ya da niye içerik üretmiyoruz? Halbuki o çok basit bir şey. Beş dakikada o insan sizin e, size masalını anlatacak. Siz de orijinal bir içerik koyacaksınız e, Facebook'a, işte ne bileyim YouTube'a vesaireye. E, bununla ilgili e, umarım e, etkili olur da hedefimiz her zaman söylediğimiz gibi bir kişi, bir kişi <laughs> yaparsa bizim için yeterlidir. E, yapmazsa da bizden sonraki bir kişi yapacaktır eminiz. E, çağrımız budur, dileğimiz budur. E, herkese teşekkür ediyoruz değil mi İbrahim? Yapana yapmayana.
Evet, bekliyoruz. Bize de gönderirlerse biz onu montajlayarak e, fotoğraflar eşliğinde güzelce de kullanırız ve e, geleceği daha çok kişinin izlemesine ve aynı zamanda bundan sonra Biga ile ilgili yapılacak olan bir takım akademik çalışmalara da kaynaklık etmesine vesile olmuş oluruz.
Çok büyük bir zevkle tabii. Evet. Peki o zaman görüşmek üzere İbrahim.
Evet, görüşmek üzere. Çalışmaya devam.